Şimdi vector space model'larla başlıyoruz. Onları konuşup avantajlarını, application'larını konuşacağız. İlk videolardan bir tanesi, ilk videoydu. Neden aslında vector space model'ları öğreniyoruz? Şimdi geçen haftalarda hatırlarsanız bazı encoding'ler öğrendik. Mesela aslında burada hemen başlayalım. Bunları hatırlatacak, hatırlıyor musunuz? Hatırlayan biri bize anlatabilir mi? Hangi encodinglerden bahsettik? Neydi, ne değillerdi? Var mı bize bunu hatırlatacak biri?
Yani one hot encoding yapmıştık. Kelimelere tek tek 1-0, bunun ama çok yorucu olduğunu konuşmuştuk. Bu yöntemlerden birisiydi.
Evet. Mesela orada aslında bir tane bu kelime var mı yok mu diye kodluyorduk. Ama mesela şeyi tartışmıştık, değil mi? Orada anlamı aslında tutmuyoruz.
Evet, anlamını kaybediyordu.
Şimdi anlamını, context'ini kaybediyor. Ama şimdi biraz daha anlamını da koruyabilecek şeyleri, encodingleri nasıl yaparız onları görelim. Mesela burada where are you heading ile where are you from dediğinde çok büyük bir kısmı iki cümlenin aynı. Where are you kısımları aynı ama aslında tamamen farklı anlamlar içeriyor. Ama diğer sete baktığımızda what is your age, how old are you? Yani completely farklı kelimeler içeriyor bu iki cümle. Ama anlamsal olarak aynılar. Şimdi mesela bunu o şekilde kodlamış olsaydık, where are you kısımları aynı olduğu için ilk set daha yakın çıkardı. Diğer set daha farklı çıkardı. Yani orada anlamı koruyamamış olurduk. O yüzden anlamı, context'i de içerebilecek encodingler yapmak daha başarılı bir şekilde represent etmemize yol açacak aslında. Mesela burada da you eat cereal from a bowl dediğinde aslında cereal ile bowl arasında bir ilişki var. Yani bir şey, o yediğin şey nasıl yediğinde arasında bir context'e koyuyorsun orada. Ya da ikinci cümlede you buy something and someone else sells it dediğinde orada bir dependency yaratıyorsun. Çünkü birisi bir şey satıyor ve sen onu alıyorsun. Orada bir dependency var, değil mi? Yani orada aslında buy ile sell arasında bir ilişki tanımlıyorsun. Ve aslında bunu mesela one hot encoding ile yapsaydık bunu yakalayamazdık. O yüzden aslında bu ilişkileri de yakalayabilecek representation'lar yaparsak daha başarılı, daha semantik anlamı da yakalayacak ve daha başarılı modeller üretmiş oluruz. Burada application'larını da bahsetmiş, nerede kullanılıyor diye. Bunu sonra da tartışabiliriz ya da şimdi tartışalım. Mesela chatbotlarda çok kullanılıyor. İşte ilk bir sürü mesela konuşma geçmiş oluyor. Eğer ki sen o konuşmanın context'ini anlayamamışsan sonraki sorulan soru ya da söylenen şeyler çok anlamsal olmayabilir. Çünkü aslında orada context'i öğrenmek gerekiyor. Burada buraya kadar aslında sorusu olan ya da söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı? Mesela application'larla ilgili ya da anlamsal ilişkilerle ilgili. Okey, yok diye görüyorum. Sonra fundamental olarak aslında bunu düşündüğümüzde gerçekten ben bu adam kim bilmiyorum ama fundamental bir konsept olarak aslında bu ilişkileri anlamsal anlamlılığını, context'ini yakalamamız lazım. Burada ona vurgu yapıyordu. Evet, bu şekilde özetleyebiliriz. Vektörlerle represent edebiliriz kelimeleri ya da dokümanları ve aslında iyi bir reprezentasyon onun anlamını, context'ini yakalayabilecek reprezentasyon. Şimdi bunlarla ilgili bunları nasıl yapabiliriz? Bunları tartışacağız. Bunlardan bir tanesi word by word design. Burada ne yapıyorsun? Burada aslında context'e bak, cümleye bakıyorsun genel olarak. Daha sonra oradan kelimeleri encode edeceğimiz zaman yani bazen o kadar uzun cümleler olabilir ki ya da uzun olmasına da gerek yok. Bazen cümlenin başıyla sonu aslında ortadaki bir kelime için çok anlamlı olmayabilir. O yüzden onun etrafında belli bir distance'da baktığımızda o kelimelerin, komşu kelimelerin ne sıklıkta geçtiğini bilirsek aslında onlarla bir şekilde ilişkiyi encode etmiş olacağız. Varsayım bu. Mesela bu örnekte de data kelimesinin yakınlarında ve bu yakınlığı da iki kelime yakınında olarak define ediyoruz. Simple var şurada ilk cümlede. O yüzden simple'a bir artırdık. İkinci cümlede de datada iki yakınlığında bir tane daha simple var. O yüzden simple 2 oldu. Yine bakıyoruz. İkinci cümlede datanın yanında row var. O yüzden bir kere gördük onu iki yakınlığına baktığımızda. Bir kere de like var birinci cümleden ama hiç I yok iki yakınında. O yüzden o da sıfır.
Bu bir yöntem. Bununla aslında komşularına bakarak biraz daha context'i, biraz daha anlamı içerebilecek yakın kelimelerle ifade ediyoruz bir kelimeyi. Var mı sorusu olan, söylemek istediği bir şey olan?
Burada benim bir sorum var. Şimdi bazı dillerde daha çok kelime kullanılıyor. Bazı mesela Türkçe'de daha az kelime kullanarak biz bayağı bir şey anlatabiliyoruz. Dolayısıyla hani bu K sayısını Türkçe gibi dillerde daha düşük tutmak herhalde daha işe yarar diye düşünüyorum.
K sayısını nasıl tutmak?
Şimdi daha çok kelime kullanıyorsak K'yı biraz daha büyük almak aslında iyi gibi geliyor. Çünkü cümleler daha uzun, daha çok kelimeli olduğu için. Ama Türkçe gibi dillerde biraz daha küçük bakabiliyoruz galiba.
Olabilir. Bence mantıklı söylediğin. Açıkçası bilmiyorum. Ve bu aslında teste edilebilir. Muhtemelen.
Bu K optimize edilen bir şey mi?
Bu K optimize edebilir. Yani şöyle bir şey olabilir. Sen K2 iken bütün vektör representation'larını bulursun. Daha sonra işte algoritmana daha sonra ne dersin? Bakarsın, böyle iyi çalışıyor.
Hı.
Daha sonra K'yı 3 ile deneyip yapabilirsin ve hani oradan bir çıkarımla en son bütün sonuçlar elinde olduğu için dersin ki ha, K üçgen daha iyi çalışıyor. Ben onu o zaman böyle tutayım. Ama bunlar genelde evet daha önce dediğiniz gibi biraz da domain bilgisi gerektiren bir şey. Atıyorum belki daha akademik makaleleri encode ederken mesela daha K'yı belki küçük tutmak, zaten çok her kelimenin biraz daha intense anlamı var. O yüzden daha küçük tutmak ya da belki biraz daha geniş anlam, ne diyeyim, hani akademik makale gibi olmayan anlamı daha geniş olabilecek yerlerde daha büyük tutmak mantıklı olabilir. Başka var mı? Ya da sizin yorumunuz var mı bu sorulara? Tamam. Bu word by word.
Ben bir şey merak ediyorum.
Hı hı.
Yani şimdi aklıma geldi. Şey yapacağım. Şimdi o şeydeki online derslerde çalışırken iki yöntemi olduğundan bahsetmiştik. İşte word to word ve bir de işte word to document şey korporaları kullanıyoruz. Kullanabiliyoruz, değil mi?
Evet.
Acaba yani şöyle bir yöntemle bu document kısmında mesela komple bir metin içerisinde, yani şey değil mesela o korporada geçip geçmediği, o korporayla olan ilişkisi değil de elimizdeki metinle olan o kelimenin ilişkisini ölçmek için bu K'yı yükseltmek gibi bir yönteme mi gidiyoruz yoksa onun için farklı modeller mi var acaba?
Şurada diyorsun değil mi?
Yani ben şeyi ölçmek istiyorum. Elimdeki kelime ve şu an elimde olan bu bir sayfa yazının arasındaki işte ilişkiyi, sonra başka bir sayfa yazının arasındaki ilişkiyi gibi. Bu tarz bir şeyde bu K'yı artırıp yine bir ölçüm yapabilir miyiz? Yani daha uzun bir yeri kapsayacak.
Hı.
Sadece bir cümleyi değil de o teksti komple kapsayacak şekilde böyle.
Yapılabilir muhtemelen. Yani ne kadar başarılı olur bilmiyorum ama genel, yani orada da sonuçta amaç bir anlamı capture etmek. Yani orada bir anlamsal ifadeyi yakalayabilmek. Ve dediğin yöntemde de bir anlamı yakalıyor olacaksın. Ama ne kadar başarılı olabilir bilmiyorum ama muhtemelen bir şeyler yakalıyor olduğundan mantıklı geliyor bana. Geçiyorum o zaman. Word by Document Design'da da şöyle yapıyoruz. Mesela çok büyük bir korpusunuz var ve diyoruz ki bu dokümanlar entertainment'la ilgili, bunlar ekonomiyle, bunlar machine learning'le ilgili ve data kelimesi entertainment'ta 500 kere geçmiş, işte ekonomide şu kadar, machine learning'de bu kadar geçmiş. Aslında biz burada her birini geçen kelimelerle ve onların sıklıklarıyla ne kadar ona rastladığımızla encode ediyoruz. Ve böyle encode ettiğimizde mesela entertainment o zaman datası 500, işte film kelimesi 7000 kere geçen bir vektöre denk gelecek. Ve o vektörü mesela şurada görebiliyoruz. Ekonomi ve machine learning de şu vektörlere denk geliyor bu şekilde encode ettiğimizde. Ve burada aslında bazı şeyleri mesela düşünelim. Mesela şeyi bulmak istiyoruz. Mesela bir sürü dokümanı bu şekilde encode ettik diyelim. Ve aslında belki şeyi bulmak istiyoruz. Hangi iki doküman birbirine daha yakın ya da hangilerinin konuları birbirleriyle daha ilişkili? Bunları anlayabileceğimiz nasıl anlarız mesela?
Kosinüs oluyor genelde aradaki benzerliğin şeyi, ölçümü.
Hı.
Ya da aradaki açı yani ne kadar farklıysa o kadar uzak olmaz mı?
Evet.
Ya bu açı ne kadar büyükse şey iki şey.
Hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet, yani cosine similarity'ye bakarız diyorsun.
Hı hı.
Cosine similarity iki vektörün arasındaki iki vektörün benzerliğini bize söyleyecek. Ve buradan da iki vektör birbirine o kadar yakınsa, ha o zaman deriz ki bu vektörler şu dokümanları temsil ediyordu. O zaman biz diyebiliriz ki bu iki doküman anlamsal olarak birbirleriyle benzer.
Evet, şimdiye kadar word by word design'la word by document design'ı konuştuk. Ve şimdi bu vektörlerle bu şekilde ifade edebiliyorsak mesela kelimeleri, dokümanları, bunları birbirleriyle nasıl karşılaştırırız? Birbirleriyle olan ilişkilerini, benzerliklerini nasıl bulabiliriz? Bunu konuşacağız. Bir yöntem olarak Euclidean distance, bir yöntem olarak da cosine similarity'yi konuşacağız. Bir soru vardı galiba.
Evet, ben bir soru soracaktım.
Hı.
Şimdi word by word ve word by distance'da, pardon, word by document'da biz iki kelimenin birbiriyle anlamlı olduğunu veya olacağını kendimiz ön plana sürüyoruz, değil mi? Hani mesela diyelim bu ikisinin birbiriyle kullanımı farklı olabilir. Örneğin biz iki word by word'de iki kelimenin birbirine bağımlı olup olmadığını modele kendimiz mi soruyoruz ya da hani böyle bir işlemi uyguluyoruz ya da hani K'yi seçerken, yoksa daha farklı bir yöntem mi izliyoruz? Yani hani word by word ve word by document'ın kullanımında kelimelerin birbiriyle bağımlılığını çok hesaba katıyor muyuz ya da katmıyor muyuz? Bunu bir öğrenebilir miyim?
Word by word de yani o distance'ı aslında biraz şöyle, yani domain expert gibi diyoruz ki okey, bu 2 ile bakalım, 3 ile bakalım. Ama şey yok yani, şöyle bir assumption var aslında. Eğer ki yakınlarına bakarsam ben bir kelimenin komşularına bakarsam komşularıyla olan ilişkileri yani mesela şu örnekte olduğu gibi ball ve cereal'da. Nasıl? Bir öncekinde miydi acaba? Mesela bowl'da aslında cereal'la arasında bir ilişki var, değil mi? Yani bowl'u tarif ederken cereal'ı kullanabilirsin. Ama you'yu mesela kullanmak çok mantıklı değil. Yani oradaki assumption o kelimenin etrafında, yakınlarında olan kelimeler anlamsal bir ilişki içerir. O yüzden onlarla ifade edelim. Ve oradaki K de biraz daha aslında experimental bulabileceğin bir şey. Ya da biraz daha domain bilginde 3 aslında mantıklı deyip onunla başlayıp itere edebileceğin bir distance. Ama bu sorunu cevapladı mı?
Yani şey, word by document'ı kullandığımız alanlar ile word by word'u kullandığımız uygulamalar birbirinden tamamen farklı mı yoksa benzer mi? Onu tam olarak şey yapmak istedim herhalde. Öğrenmek istedim.
Farklı olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü word by document'ta biraz daha böyle topic'le ilgili bir şey var. Belki word by word'da daha genel bir analiz şeklinde, genel bir encoding gibi düşünüyorum. Bence öyle. Ama başka bilgisi ya da başka yorumu olacak olan var mı?
Ben şöyle bir yorum getirebilirim. Genelde kelime embeddingleri ile doküman embeddinglerini farklı alanlarda kullanıyoruz. Ama doküman embeddinglerini, yani bir doküman vektörünü kelime vektörleri üzerinden <clears throat> yine buluyoruz. Aslında bir bakıma vektörleri toplayıp kelime sayısına bölerek o dokümanın genel olarak anlamsal halini buluyoruz. Aslında Nezihe'nin dediği gibi dokümanı daha çok, mesela örnek veriyorum, doküman embeddinglerini, o öz nitelikleri bir classification'da veya bir nasıl diyeyim, clustering'de kullanabiliriz. Ama kelime vektörlerine örnek vermek gerekirse ikinci kursun ikinci haftasında part of speech tagging yapacağız. Orada her bir kelimenin bir sınıfı olacak. O kelimenin vektörü olarak verebiliriz mesela. Her bir kelimeyi veya bir cümlenin sekans olarak vereceğimiz zaman kelimeleri, her bir kelimeyi işte örnek vereyim frekans vermek yerine o vektörü verebiliriz öz niteliği olarak. Aslında temel ayrım burada geliyor.
Tamam. Biraz daha oturdu. Çok teşekkür ediyorum.
Güzel. Ne demiştik? Bu vektör reprezentasyonlarından sonra aslında bunların birbirleriyle olan yakınlıklarını bulmaya bakacağız. Bir yöntem Euclidean distance. Euclidean distance aslında çok çok önce öğrendiğimiz bir şey ama bu sefer vektörlerin Euclidean distance'ı aslında da normal like hipotenüsü bulmaktan farklı değil aslında. Mesela şurada entertainment vektörünü şu orijinden bir tane şöyle olduğunu düşünün ve vektör, machine learning vektörü var. Aralarındaki uzaklık aslında vektörlerin farklarının yine karelerinin toplamının karekökü. Burada sorusu olan var mı?
Geçtim. Burada da matematiksel bir örneği var. Mesela boba vektörünü şöyle ifade etsek, 0, 4 ve 6 ile ifade etsek, ice cream'i de 1, 6, 8 ile ifade etsek, nasıl bulacağız Euclidean distance'ını? Birbirinden çıkartıyoruz. İşte 1'den 0 çıkardık. Karesinin toplamı plus, 6'dan 4'ü çıkardık. Karesi plus, 8'den 6'yı çıkardık. Yani aslında element wise çıkartıp karelerini topluyoruz. Sonra kare kökünü alıyoruz. Bu bize Euclidean distance'ı verecek iki vektör arasındaki ve Python'da da çok kolay bir fonksiyon var bunu yapabileceğimiz. NumPy'ın altında linear algebra paketinde direkt norm deyip iki vektörü gerçekten birbiriyle çıkarıyorsunuz ve o normunu veriyor. Evet. Şimdi normu hesapladık. Ama bazı sorunlar olabilir Euclidean distance'la. Mesela az önce cosine similarity'den bahsettik. Mesela şu an Euclidean distance'ı aslında kullanmamız şöyle case'lerde çok iyi olmayabilir dediğiniz bir şey var mı? Ya da öyle bir şey geliyor mu aklınıza? Neden Euclidean distance en iyi similarity fonksiyonu değil?
Çünkü korpusların büyüklükleri farklı olabilir. Bu yüzden hani iki farklı korpusun birbirine olan uzaklığı kelimelerinin kelime sayısı aynı olduğundan dolayı birbirine yakın olabilirler veya uzak olabilirler. Korpusun büyüklüğüne bağımlı biraz Euclidean distance. Bu yüzden cosine daha iyi.
Evet. Evet. Ümit'in de söylediği gibi bazen gerçekten çok datamız vardır, atıyorum entertainment ile ilgili çok büyük bir korpusumuz var ve onu aslında çok büyük bir vektör ifade etmemiz aslında sadece çok datamız olduğundan, aslında anlamsal olarak hala atıyorum başka bir topic'e çok yakın olabilir. Ama çok da çok korpus çok büyük olduğu için Euclidean distance diğer topic'ten aslında çok karşılaştırdığımızda hep artıyor olacak. Data eklendikçe özellikle, ama anlamsal olarak aynı. O yüzden distance'ı sabit, yani o similarity'yi sabit tutabilmek için cosine similarity aslında daha iyi bir yöntem.
Burada da bunu açıklıyor karşılaştırmasını. Mesela şu food corpusu, şu agriculture corpusu diyor ki aralarındaki açı mesela şu kadar. Ama mesela daha ve distance D1 kadar, Euclidean distance. Ama mesela agriculture korpusunu artırsak ve çok daha büyük olsa o vektör, D1 uzaklığı artacak ama aradaki açı aynı. Bu şu demek, yani ilişkisel, anlamsal ilişkilikleri aslında değişmiyor. O yüzden cosine'e bakmak daha mantıklı. Şimdi sadece cosine similarity'yi nasıl hesaplarız ona bakacağız. Hatırlarsanız vektör normu şu şekilde hesaplanıyordu. Dot product ise dot product'ı bu şekilde hesaplıyoruz. Şimdi cosine similarity'de iki vektörün dot product'larının normlarına bölümü şeklinde hesaplanıyor. Ve cosine yani açı ne kadar küçüldükçe cosine değeri o kadar büyük oluyor ve aslında o da similarity'nin ne kadar yakın, ne kadar benzer olduğunu bize gösteriyor. Buradaki örneklerde de işte 90 derece olduğunda açı çok büyümüş oluyor ve iki vektör aslında tamamen farklı yerlere bakıyor. Yani çok farklı şeyleri represent ediyorlar. Buna çok farklı diyebiliriz bu iki vektör için. Ama aynı doğrultudaysa mesela özellikle 0 derece örneğini vermiş burada. Cosine 1 çıkacak ve aslında çok yakın, hatta aynı diyebileceğimiz aynı vektörler. Evet. Bu şu ana kadar sorusu olan var mı? Yok. Peki şimdi bu vektör representation'larını nasıl kullanırız ona geçeceğiz.
Ben bir şey sorabilirim aslında. Bilmiyorum.
Tamam.
Euclidean ve cosine similarity ve distance fonksiyonları dışında neler kullanılıyor ve sonuçları nasıl oluyor? Yani neler denenmiş, denenmiş mi? Nasıl etki etmiş sonuçlara? Niye bu ikisi seçilmiş yani? Yani bana mantıklı geliyor da sadece alternatiflerini denenip denenmediğini veyahut da nasıl sonuç verdiğini bilmiyorum. O yüzden onu sormak istiyorum. Hani öbür distance fonksiyonları falan.
Güzel bir soru. Evet, güzel bir soru. Var mı cevap, yani buna bir şey diyebilecek olan?
Yine hesaplanan şey var. Manhattan Distance var. Belki duymuşsunuzdur onu.
Hı.
Onu
Hı.
Evet. Hı.
göstermişlerdi hatta üniversitede bize.
Hı.
Manhattan Distance'ı kullanıyorlar. Onu da şey genellikle cosine similarity ile değil de yine şeyle karşılaştırıyorlar. Diğer distance'la.
Euclidean.
Ve evet, Euclidean'la Manhattan Distance çok boyutlu vektörlerde daha etkili olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Böyle çalışmalar da var. Ama kendimin yaptığı çalışma yok yani. Ben de onların biraz yalancısıyım.
Anladım. Hı.
Başka var mı?
Onun dışında yani similarity fonksiyonları var mı kullanılan mesela başka?
Benim şu an aklıma gelen yok. Ama daha sonra gelirse Discord'da yazarım.
Hı
Ama güzel bir soru, evet. Peki.
Bir de şey var. Levenshtein Distance var. Ama bu şey doğrudan vektör üzerinden değil de iki kelime üzerinden harf olarak uzaklık kontrol ediyor. Onu aslında ikinci kursta ilk dersinde gösterecekler.
hı.
Ama dediğim gibi sayısal olarak değil de iki kelime arasındaki farkı şey yapıyor, gösteriyor.
Anladım. O,
Onu da aslında dil bilimcilerin kullandığı bir metrik aslında. Daha çok böyle computational linguistic'ler kullanıyor. Ama çok böyle şeylerin değil yani. Computer science'çilerin değil de veya matematik bilimcilerin.
anladım. Anladım. Onda şey mi yapıyor yani dictionary'e göre, kullanılan dictionary'e göre kelimeleri one hot encode'layıp ona göre bir distance hesaplıyor yoksa hepsinin bir karşılığı olan unique bir sayı değeri mi var? Hani o kullanılan alfabeden.
Anladım. Yok, öyle değil. Şöyle aslında mesela iki kelimem var. Play ve place olabilir bu. Oradaki aslında harf farkına bakıyor. Yani kaç harf farkı.
Ha, direkt bunlar anladım.
Aynen. Ya bu şey aslında dediğim gibi dil bilimcilerin bulduğu bir şey, metrik. Ondan dediğim gibi sayısal bir şey yok. Gösterimi değil de daha çok harf üzerinden gidiyor.
Anladım. Daha set mantığı yani kesişim bölü union herhalde.
Evet. Evet.
Anladım. Okay. Teşekkürler ikinize de. Sağ olun.
Set mantığı değil de daha çok şey gibi. Bu kelimeyi bu kelimeye dönüştürmek için kaç deletion, kaç insertion ve kaç substitution yapmam lazım üzerinden bir metrik.
Anladım.
Bu üç farklı operasyonun her birini işte bir katsayıyla çarpıp toplayınca o distance'ı elde ediyorsun gibi. Yani bilmiyorum, Hamming distance vari bir şey aslında ama Hamming distance'ı aynı uzunluktaki stringleri karşılaştırmak için kullanıyorsun.
Anladım.
Levenshtein daha işte farklı uzunluklardaki stringlerde kullanabileceğin bir şey.
Anladım.